Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam buğday unlu ekmek videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. Ekmeğimin hamurunu hazırlamak için 2 su bardağı ılık suyumu bu şekilde yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine bir paket instant kuru maya ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp mayanın aktifleşmesi için bekleyeceğim birazcık. Evet, şimdi içerisine 2 yemek kaşığı süt ekliyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Şimdi 2 su bardağı tam buğday unu ekliyorum. 2 su bardağı da normal buğday unu ekliyorum. İsterseniz sade normal un da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim ve şimdi hamurumu burayı hiç kesmeden hızlı çekimle gösteriyorum. Tam 2 dakika hamurumu bu şekilde yoğurdum. Güzel bir ekmek yapmak için hamurun çok güzel yoğrulması gerekiyor. Ben bu şekilde yoğuruyorum. Evet, hamurumu tam 2 dakika yoğurdum. Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi cıvık bir hamur, yani çok toparlanır bir hamur olmayacak bu şekilde. Şu şekilde kenarına alıyorum. Evet, yoğurma kabımın kenarında toparlayıp şimdi kapağını kapatacağım. Ilık bir ortamda hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Ekmek hamurumu ben 1 saattir mayalandırıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi tezgahımın üzerine un serpiştiriyorum. Ve ekmek hamurumu tezgahımın üzerine alarak içerisindeki havayı çıkartacağım şimdi. Bayağı bir cıvık hamur gördüğünüz gibi. Evet, şimdi tezgahımın üzerinde şu şekilde toparlıyorum. Güzel bir hamur yoğrulduğu için hemen bu şekilde kolay toparlanıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi içerisindeki havayı çıkartıyorum bu şekilde. Ben bu sefer yuvarlak ekmek yapacağım. O yüzden de kelepçeli kalıp kullanacağım. Evet, bu şekilde. Tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim. Onun ortasına da kelepçeli kalıp koydum. Onun kenarını da bu şekilde yağlı kağıtla kapladım ki ekmek yapışmasın diye. Bu şekilde şimdi üzerini kapatacağım. Bu şekilde de mayalanması için bekleteceğim ekmeğimi. Evet, gördüğünüz gibi kelepçeli kalıbımı ekmek hamurum tamamen doldurdu. Şimdi yanına ısıya dayanıklı bir kaseyle su koyuyorum ve önceden ısıtmış olduğum 200 dereceli fırında yarım saat pişirmeye götürüyorum. Evet, ekmeğimi tam yarım saattir pişirdim. Şimdi şu kaseyi şuradan kaldırayım. Ekmeğimi de bir tahtamın üzerine alacağım. Şu kelepçesini çıkartıyorum önce. Kelepçe tamamen ekmeğin düzgün durması için kullanıyorum. İsterseniz kullanmak zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi yuvarlaklığını muhafaza etti böylece. Şimdi çok sıcak. Hemen bir tahtamın üzerine alacağım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra da üzerini kapatacağım örtüyle. Tamamen soğumaya bırakacağım ekmeğimi.
Evet, ekmeğimi örtümün arasında tamamen soğuttum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle altı da gayet güzel bir şekilde kızarmıştı. Şimdi ekmeğimi dilimleyerek size içerisini göstermek istiyorum. Yumuşacık bir ekmek oldu. Dediğim gibi ister tam buğday unu, ister normal un kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok güzel bir ekmek oldu. Şimdi ben onu servis tabağıma alacağım dilimleyerek. Ekmeğimin dokusu gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Evet. Benim ekmeğim şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.